Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kahvemiz de geldi. Borsaya bakıyorum. Borsa düşüyor. Şöyle düşerken de sizlerle borsadan ziyade biraz daha farklı konular. Borsada konuşalım ama karşılıklı bir sohbet edelim. İşin açıkçası nereden başlayacağımı, nereden söyleyeceğimi bilemiyorum. En iyisi borsadan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda değerli arkadaşlar, borsada yüzde birlik bir düşüş var. dokuz bin dört yüz otuz üç puandayız şu an. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar on yedi otuz yedi saat yetmiş iki milyar T L'yi aşmış da bir işlem hacmi var. Günün yükseği dokuz bin beş yüz otuz, günün düşüşünü dokuz bin dört yüz on beş ile yaptık. Hisseler hemen hemen hepsi düşüyor. Koç Holding'de sert satışlar var arkadaşlar. Petkim'de var. Şişe'de yüzde birin, yüzde bir civarı düşmüş. Vestel, Vestel beş nokta doksan yedi arkadaşlar. Vestel ve Vesbe'yi biraz konuşalım arkadaşlar. Çünkü çok soru geliyor. Şimdi arkadaşlar bir şirketin ucuz olup olmadığını bir defter değeriyle anlarsınız. Bakın yatırım yapmış yapmamış bilmem ne ıvırdır zıvırdır vırttır. Mesela bu daire. Bu dairenin maliyetini şundan hesaplarsınız. Dersiniz ki arsaya ödediğim para, çimentosunu ödediğim para, demirini ödediğim para, işçiliğini ödediğim para, elektriğini ödediğim para, tesisatını ödediğim para, camına, tuğlasına, laminantına, parkesine ödediğim para ve elinize bir şey çıkar. Diyelim ki siz bir dairenin maliyeti iki milyon T L. İşte yüz elli metrekarelik bir daireyi iki milyon T L'ye mal ettiniz. Fiyatları bilmiyorum. Tamam mı? Şimdi siz iki milyon T L'lik bir daireye üzerine kar koymanız lazım. İşte iki buçuk milyon T L, iki milyon yedi yüz elli bin T L veya üç milyon T L neyse. Bir karla satmanız lazım. Eğer siz yapmış olduğunuz ürünü iki milyonu yapıp iki milyonu satıyorsanız işte o defter değeri bir demektir. Maliyet demektir. Şirketin hurda değeridir. Pahalı diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Şimdi Vestel'e bakalım. Vestel'in defter değerini sıfır nokta yirmi dokuza getirmiş adamlar. Yani sıfır nokta doksan değil. Bakın sıfır nokta doksan da ucuzdur. Şimdi bire ucuz diyorsanız sıfır nokta doksana da ucuz dersiniz. sıfır nokta seksene de ucuz dersiniz. sıfır nokta yetmişe de ucuz dersiniz. sıfır nokta altmışa da ucuz dersiniz. sıfır nokta elliye de ucuz dersiniz. sıfır nokta kırka da ucuz dersiniz. sıfır nokta otuza da sıfır nokta yirmiye de. sıfır nokta yirmi dokuza getirmişler. Ne olmuş Vestel bugün? beş virgül doksan yedi. yüzde altı düşmüş. Şimdi Vestel, bakın arkadaşlar, ya inanılmaz bir manipülasyon var Vestel'de ya da Vestel elektronik iflas ediyor. Bu kadar açık. Yok efendim bunlar sosyal medyada denir mi denmez mi? Geç bunları, geç. sıfır nokta yirmi dokuza düşmüş defter değeri ya. S P K beni gelip tutana kadar gitsin bu Vestel'de bu olayı yapana tutsunlar. yüzde beş, yüzde altı niye düşüyor? Kim düşürüyor bunu? Kim satıyor? Ha iflas mı ediyor arkadaş? O zaman çık bir kapı açıklama yap.
Bakın bir biraz önce teknik olarak bir hisse nasıl ucuzdur bunu anlatıyorum. Ama ne oluyor hisse? Abi sıfır yirmi dokuza kadar indiriyorlar. Bu bir iflas fiyatlamasıdır. Peki iflas etmezse Vestel ne olacak? Bu manipülasyonu kim yapıyor? Ey S P K. Şimdi arkadaşlar sesim de hastalıkta vardı ya arkadaşlar, iki üç günde birlikte olamadık. Kahve de çok güzel olmuş. Şimdi bunu dediğim gibi Vestel'in C E O'su, Zorlu'nun C E O'su sanırım iki bin işçiyi çıkaracağız dedi. iki bin işçi. Arçelik sanırım bir yüz elli işçi Eskişehir'deki fabrikasından, bu regülatör motor fabrikasından Arçelik'in transistör motor mudur bilemiyorum. yüz elli işçi çıkaracak. Şimdi bakın büyük şirketler bu süreci işçi çıkararak idare edebilirler. Fakat bu süreç böyle bir süreç yaşanmadı. Şimdi biz diyordum ki ben eskiden küçük sermayeli şirketlere dikkat edin, iflas edebilir. Arkadaşlar büyük sermayeli şirketlerden bahsediyorum. Koç Holding'den, Sabancı Holding'den, Vestel'den, Arçelik'ten bahsediyorum. Küçükler dayanamaz. Arkadaş bakın benim bir Antalya'da kiracım vardı. Forklift aldık Selçuk Bey diyor. yüzde yüz seksen geri ödemesi var diyor. yüzde yüz seksen. Yani küçük yatırımcı batmak üzere. <coughs> Bu sürdürülemez. Bu mantıklı değil. Peki piyasaya baktığımızda ne olur? Yani yüzde yetmişten, yüzde seksenden, yüzde bilmem kaçla iş yapamazsınız. Ahlaksızlık yapmanız lazım. Ahlaksızlık, bak o isimleri söylemiyorum. Yani ya insanları uyuşturmanız lazım ya zinaya sevk etmeniz lazım. Ahlaksızlık yapıyor. Başka türlü yüzde yüz para kazanamazsınız ki hangi sektörden? Akılla, bilimle, çalışmayla, emekle yüzde yüz. Bak adam iki bin tane işçi çıkarıyor. Peki buraya biz nereden geldik? Ben dedim ki arkadaşlar belki çift baskı oluyor ama beni yüz otuz bin abonem var, on bin kişi izliyor. on üçte, on üç kişi de bir kişi izliyor. Sonra öbürü on üç kişi bir kişi izliyor. Birçoğu izlemiyor. Bazıları çift baskı gibi olabilir. Kusura bakmayın. Ben diyorum ki Amerika'da bir faiz indirim süreci var. Biz de bundan sonra kötüyü gördük. Kötüyü yaşadık. Bundan sonra Türkiye iyiye gidecek. Bakın Mehmet Şimşek'in en büyük taraftarı ben. Hatta beni bana sen AK Partilisin de şurusun da bunları diye. Yok anam ne AK Partisi'nde bir şey. Değilim diyordum. Anlatamıyorduk ya. İyiye gidiyorduk. İyiye giderken ne oldu? İşte faiz indirim süreci olacak. Şu olacak, bu olacak, faiz denecek, bu olacak derken Amerika'dan cin çıktı. <clears throat> Kim? Trump. Manyak. Çıktı, gümrük vergilerini zirveye taşıdı. Ya arkadaş gümrük vergileriyle uğraşamazsın sen. Sen zengin ülkesin. Sen dünyaya hükmeden ülkesin. Sen dünyanın para birimisin. Ya oğlum ben gideceğim bunu Çinlilerle şey yapayım. Lan Çinli iki yüz elli dolara geçinen adam. Senin iPhone'un aylık iki yüz elli dolara yapıyor. Amerika'da asgari ücret iki bin beş yüz dolar. Senin ülkende iki yüz elli dolar. iPhone getirsin buraya. Nvidia getirsin Amerika'ya. Salan önde gideni. Bazıları diyor ki çok zeki, çok zeki adam da. Ne zekisi ya? Şi görüşmedi bile.
Bu adam zırtapotun teki, emlak zengini, sanıyor ki devlet idare etmek, holding idare, holding idare etmeye benzemez devlet idare etmek. Kafayı kullanacaksın. Devalüasyon etmen, on kat devalüe edilmesi lazım dolar. Doların ne olması lazım? Bir söyleyeyim mi size arkadaşlar? otuz sekiz liraya Türkiye şartlarında üç nokta seksen liraya gelmesi lazım. Ki Amerika Çin'le mücadele etsin. Elinde dolar olanlar ne yapacak şimdi? Bak elinde dolar olan üç nokta seksen T L'ye gelirse ne olur? on kat devalüe etmesi lazım parasını. iki bin Amerika'ya diyecek ki Amerikalılara iki bin beş yüz fiyatlar aynı kalacak. iki bin beş yüz dolar değil, asgari ücret iki yüz elli dolar. Çin gibi olacaksınız diyecek. Veya üç yüz dolar diyecek. Yapabilecek mi bunu? Yapamayacaksın. Lan salak, o zaman gümrük savaşını niye çıkartıyorsun ortaya? Dünyayı da geriyorsun. Bu benim çizmiş olduğum konjüktürün tamam. Çünkü niye biz bir faiz indirim süreci diyorduk? Powell ne yaptı arkadaşlar? Amerika'da enflasyon iki nokta dört. Faiz dört buçuk. İndirmiyor adam. Bunu normalde bizim dört buçuktan dört yirmi beşe, dört yirmi beşten dörde, dörtten üç yetmiş beş, üç yetmiş beşten üç elliye, üç elliden üç yirmi beşe, üç yirmi beşten iki üçe, üçten iki yetmiş beşe gelmemiz lazım şu an bizim. iki yetmiş beşten hatta iki elliye gelmemiz lazım. Amerika'da enflasyon iki nokta altı kere faiz indirilmiş olması lazım. İndirildi mi? İndirilmedi. Bu deli yüzünden. Powell ben indirmem dedi. Çünkü enflasyonu pörtletirsin bunda dedi. Powell haklı. Powell haklı. Bunu bu benim çizmiş olduğum teori ki kenara gitti. İkinci teori ne oldu arkadaşlar? Ekrem İmamoğlu. Evet, Ekrem İmamoğlu suçludur da budur da böyle. Ben bilmem arkadaş. Ben savcı mavcı değilim. Ben hakim de değilim. Ne halt ettiğini ben de bilmiyorum. Ama benim bir beynim var. Kullanıyorum bakın ben beynimi. Kullandığım bir beyin var. Ya adamlar ne konuşuyor? elli milyar dolar gitti. Ya elli milyar dolar. Adam için üç yüz elli baz puan faiz arttırdık biz. Biz o gün üç yüz elli baz puan faiz indirmemiz gereken yerde üç yüz elli baz puan faiz indirdik. İşte Vestel'in durumu, işte Arçelik'in durumu, işte küçük şirketlerin durumu. İşte adam forklift alırken yüzde yüz seksen faizle forklift alması gibi. Sebep bu, maliyet bu. Efendim bavulla para kaçırmış. Hangi bavulla ya? C H P'liler de almış. Bunun içinde Cemir Sağır da bilmem nedir de bilmem ne. Ya arkadaşlar bakın ben size bir şey söylüyorum. Bir arkadaşın arsa satışı vardı. Bakın arsa satışı arkadaşın. Arsa satışı arkadaşlık ben nakit para istiyorum dedi. yirmi milyon T L'ydi arsa satışı. Nakit olarak bankada bir memur sabahtan akşama kadar para saydı. Toyota Hilux var ya, arka kabin böyle şey. Toyota Hilux'un kabinine bavullarla yerleştirdi. Ben hayatımda yirmi milyon görmemiştim. Toyota Hilux böyle oldu. Paradan böyle oldu. Bir arsa satışı ya yirmi milyon. yirmi milyon T L'lik bir Toyota Hilux'dan bir tane bavul bulmuşlar. Uçak kabinine sokan bir şey. Yok bunun içinde para kaçırdılar da İstanbul Belediyesi'nden bilmem ne. Ya arkadaş koca bir bavul çanta İstanbul Belediyesi'nin öğle yemeği parası olur ya. Enflasyondan haberi de yok kimsenin ya. Finanstan anlayan da yok ya. Bunu kimse söylemiyor ki, ülkenin gündemini bununla meşgul etmeyin diyen de yok ya. Ne muhalefetten ne iktidardan bir çantanın peşine düşmüş ya. Böyle bir ülkede borsa nasıl yükselsin ya? Akademisyeni cahil.
Siyasetçisi cahil. Hocası cahil. Ya arkadaş bir çanta ya iki yüz şu kadar para çekiyorsun, öğle yemeği yiyorsun ya. Kıymalı pide yiyorsun ya. Bir çanta paranın peşine düşmüş Türkiye. Efendim bu adam suçlu mu değil mi, cemir mi vardı, para mı götürdüler bilmem ne. elli milyar dolar ödedik ya. Bu biz Haziran'da da faiz indiremeyeceğiz belki de. Haziran'da da faiz indiremeyeceğiz. Değer mi bu ya? Ne yapıyoruz biz ya? Profesör çıkmış öbür profesöre diyor ki ben senden daha zekiyim diyor. Olaya bak ya. Ya sen profesörsün. O da profesör. Ben ondan zekiyim, o benden daha aptal denir mi ya? on yedi yaşında, on beş yaşında ergen misiniz siz ya? Lisede, üniversite sınavına hazırlanan çocuk bile demiyor artık bunu. Adam biri tıp profesörü, öbürü mühendislik fakültesi profesörü, birbirine söylenmeyen laflar. Entelektüelitesi de, entelektüeli de kafayı yemiş, gazetecisi de kafayı yemiş, siyasetçisi de kafayı yemiş, iktidarı da kafayı yemiş, muhalefeti de kafayı yemiş, hocası da kafayı yemiş, profesörü de kafayı yemiş, finansçısı da kafayı yemiş. Finansçı yirmi milyon T L'nin fiziksel olarak kaç, ne kadar bir şey kaplayabileceğinin hesabını yapamayan adam ben finans profesörüyüm diye ortada çıkıyor. Hilux diyorum. Toyota Hilux var ya, teröristlerin kullandığı Toyota Hilux böyle oldu ya. Arabanın arkası böyle gitti. yirmi milyon T L yükleyince. Bankada, bankadaki memur cinnet geçirdi. Müdürle kavga etti. Müdürle birbirine girdiler böyle. Ben bu parayı saymam bilmem ne filan diye. Ya arkadaş. Ondan sonra biz köy kurnazlığı yapıyoruz. Ne? Yabancıyı kandıracağız. Yabancı. Bizim bu yaptığımız köy kurnazlıklarını biz giderken o gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş. ODTÜ'yü bitirmişim bin dokuz yüz doksan altı senesinde. Hava on numara, mühendislik fakültesi böyle. Diyorum ki Amerika bizi alır ya, Amerika'ya gideriz. Amerika'da Shell'de çalışan bir arkadaş vardı. Ben telefon ettim. Efendim Selçuk dedi. Ya dedim böyle böyle. Adam dedi ki ya Selçuk dedi, yanlış anlama dedi, kusura bakma dedi. E dedim. Abicim dedi, adamlar sen Amerika'da ne yapsın dedi jeoloji mühendisi olarak. Niye dedim ya? Biz de ODTÜ mezunuyuz, İngilizcemiz de var dedim. Önemli ki sen Amerika'da jeoloji mühendisi olmadığını mı sanıyorsun dedi. Jeolojinin, mühendisliğin temelleri Amerika'da atılmış. İngiltere'de atılmış. Sen kendini ne sanıyorsun ya? Yüzüme tokat gibi indi böyle. Lisans mezunu adam dedi. Burada dedi meslek lisesi mezunu gibidir dedi. P H D yapman lazım. Doktora ve bir konuda uzman olman lazım Amerika'nın seni alabilmesi için. Ve Amerikalı jeologların yapamayıp senin yapabildiğin bir şey olacak ki Amerika seni alsın dedi. Tak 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 diye böyle suratıma tokat yedim. Ben ne anlatıyorum ya, ben ne kadar cahilmişim dedim ya. Haklı arkadaş. Arkadaş haklı. Bakın bu tokadı biz yiyoruz yiyoruz. Finansta da yiyoruz, uluslararası ilişkilerde de yiyoruz, her tür platformda yiyoruz, borsada yiyoruz. Ama akıllanmıyoruz, bu köy kurnazlığından vazgeçmiyoruz.
Değil mi? Ne oldu işte o zaman Mokoko piyasalar. Bu köy kurnazlığından olduğundan dolayı Vestel'i de satarlar. T A V Havalimanları'nda satarlar. Koç Holding'i de satarlar. Petkim'i de satarlar. Türk Hava Yolları'nda satarlar arkadaş, satarlar ya. Aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Çok uzun konuştuk. Hadi iyi akşamlar.